Hepinize, mer- hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber su maymuncuklarımızın son halini göstereceğim. Eskiden bayağı küçüktüler. Yani bayağı basbayağı küçük küçüktüler. Nohut kadar bir şeyler şimdi. Kocaman oldular ama yarısı patladı arkadaşlar. Size şimdi patlayanları göstereyim. Görebiliyor musunuz? Bunlar da ölmüş halleri. Tekrar ayarlayayım kamerayı. O zaman bunları tek tek ezelim. Şöyle indiriyoruz kamerayı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu kamer bu kumandayla ezmeye karar verdim. Düşüp düştü alıp geliyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Hem telefonum çaldı hem de şey buldum. Topu yere düşmüştü. Şey, o zaman ezmeye başlayalım. Dursun tabii bir yerinde. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Bir tane de şunu ezmek istiyorum. Şöyle şunlarla etrafını şey yapalım. Wow. Yakın çekim. Arkadaşlar ya çok güzel kristal gibi. Yaklaştıralım kameramızı. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi bunları bunların içine hemen koyacağım tabii ki. Burayı gelin kristalcikler. Dünyanın en güzel hissi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kristalle oynamak. Baksanıza.
O zaman şunları da hemen yerine koyayım. Şöyle. Şuradan büyüklere geçelim. Büyüklerle de arkadaşlar. Bakın. Allah kaçmayın. O kadar güzel gözüküyorlar ki. Şuradan kırılmış olanları yapacağım. Bu hiç kırılmış. Bakın. Neyle kırabilirim? Hah, bakın. Şunun ayağıyla bastıracağım. üç, iki, üç, iki, bir. Ve yapamayan ben. Beceriksiz ben. Wow, tam ortadan ayırdım. Şunu da ayıralım. Çıkın bakalım kenara. üç, iki, yapamadım. Şunlarla arkadaşlar hemen etrafını kapatalım ki kaçmasın. Şu şekilde güzel. Görüyor musunuz acaba? üç, iki, ya bir. Ya bunlar böyle olmaz ki arkadaşlar. Şununla ezeceğim. Oh. Şöyle. Şöyle ezeceğim. Vay canına arkadaşlar. Çok güzel oldular. Eğer bundan alırsanız ezmenizi tavsiye ederim. Bakın bu var ya şimdi bakın. Şu şekilde ya kaçtı, buraya gel. Bakın şimdi. üç, iki, bir. Çok güzel. Şu an masanın üzeri battı. Ama arkadaşlar yani ben size diyeyim efsane bir şey. Son videomuzu bitirelim. Bunu çok harcamayacağım. İçine boya katacağım. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ama hoşçakalın demeden önce şuraları ben bir toplayayım. Kristal döktük. Arkadaşlar yukarıdan çekim yapabilseydim keşke. <gasps> Buldum. Böyle sıkıyorum. Çok güzel. Bakın şimdi sesi dinleyin.
Tam bir kristal oldular. Şunları da böyle. Arkadaşlar ya alın bunu böyle kristal niyetine satın, yemin ediyorum. O zaman hemen ellerimi yıkayıp geliyorum. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmaya, like atmayı unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar Aşil'in aşıları oldu. Aşil'i dışarıya çıkarma videosu gelecek. Ama yağmurlu hava, kar bekleniyor. O yüzden Aşil'i dışarı çıkarma videosu birazcık geç gelebilir. Ve size bir dahaki videomda Aşil'i göstermeyi düşünüyorum. Bugün salı ama ben yine video çektim bilmiyorum. Artık canım bunları da ezelim mi? Yok yok, bir dahaki videoda. Canım. Aşırı böyle sıkasım geliyor. O kadar tatlı bir şey ki bugün aşıya götürdük hiç ağlamadım. O zaman videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyorum.